Vortex'in arkasındaki insanlar tutuklandı ve Çin, İngiltere'ye ve servisimize minnettar olduğunu bildirdi. English'e çok şey borçluyuz.
Şövalyeliğini geri vermek gerçekten hoş bir jestti.
Ve onun için çok anlamlı.
Majesteleri birazdan onu görecek.
Yakaladım. Yakaladım. Ha? Yakaladım. Aha. Aha.
English gerçekten çok başarılı, çok da komik biri.
Sen fazla oldun artık seni yak. Hiçbir yere gidemezsin. Heh. Pegasus.
English.
Bu o.
Ama...
Katil temizlikçi. Sonunda onu yakaladım.
Ama...
Aha. Ne zaman biteceğini asla bilemezsin ha? Ama işin bitti işte. Bitti, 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 bitti.
Oh, hayır.
Ha.